Kapı çalıyor, bir bakalım kapıya. Kim geldi acaba?
Olur. Kim geldi acaba? Bakalım. Aa, bu ev sahibi değil mi?
Ay ev sahibi bir şey diyor. Ev sahibimiz gelmiş.
Aa, sizi evden çıkaracağım diyor.
Ama neden?
Olamaz. Ama neden?
Hadi gel kardeşim gidelim. Baksana buralarda ne güzel şeyler yapmışlar. Bir oynayamadık burada da.
Evet ya.
Gel gidelim.
Canım evim.
Mecbur ayrılmak zorundayız.
Görüşürüz. Evet.
Çok gürültü yapıyormuşuz. E ne yapalım ama?
Evet.
Ya arkadaşlarımız geldi.
O...
Hep sorun çıkardılar.
Evet.
Ev sahibi de attı.
Evet.
Neymiş? Kiramızı ödeyemiyormuşuz. Yok öyle bir şey ama.
Evet ya. Aslında gürültü de yapmıyoruz. Arkadaşlarımız gürültü yapıyor. O yüzden bizi attı.
Neyse artık. Gel kardeşim gidelim.
Neyse.
Bak ev sahibi de tepe tepe başına çalsın evini.
Evet.
Hadi gel gidelim.
Hadi gel gidelim. Şimdi abla biz nerede yaşayacağız?
Bilmiyorum. Sokakta mı kaldık şimdi biz?
Ya annemiz babamız nerede?
Annemiz babamız en son vefat etmişti. Ev sahibi de bu yüzden istemiyor artık bizi evinde.
Evet. Evet ya.
Yani biz ev bulalım kendimize.
Tamam.
Şu bisikleti al, sen de bisikletini al ve etrafı gezinelim bakalım ne evler var diye.
Benim bisikletim nerede? Bisikletim nerede? Bisikletim yok benim, kaykayım var.
Tamam kaykayını al gel hadi.
Annem sadece bana kaykay aldı.
Bu ne be?
Ne?
Paltılı birileri geziyor ortalıkta.
Ay kedi bu, kedi. Kiki.
Gel gidelim gel.
Kiki diyebilirsin. Ev sahibi.
Tuhaf tuhaf insanlar da geziyor etrafta ya.
Evet, ev sahibi de orada.
Evet. Yüzünü bile görmek istemiyorum artık bu ev sahibinin.
<laughs> Ben de. <laughs>
Gel buradan gidelim.
Evet. Dur beni bekle.
Gel.
Aa, şurada bir ev mi var?
Bakalım.
Aa, oraya taşınabilir miyiz acaba?
Şu tepedeki evi mi diyorsun kardeşim?
Evet.
Gel bakalım önce. Aslında güzele benziyor ama.
Ev sahibi ne diyor?
Niye peşimizden geldi bu ev sahibi şimdi?
Evet. Niye peşimizden geldi?
Kesin pişman oldu ha bizi evden çıkardığına.
Evet.
Ama artık bizi rüyasında görür.
Hmm.
Yanlış kişi sandım sizi diyor. O ne demek be?
O ne demek be?
Kovdum diyor.
Aa.
Yanlış insanlar mı sanıp kovmuş bizi? Öyle şey mi olur? Bilmiyormuş, bilmiyor muymuş bizim ev kiracısı olduğumuzu?
Evet.
Özür diliyor bak, gördün mü?
Evet. Ayaklarımızı çön çönpeliyor. Ay, söyleyemiyorum.
Neyse özrünü kabul edelim mi sence kız?
Edelim.
Tamam sorun değil diye.
Tamam, sorun değil.
Gel şimdi şuradaki eve bakalım. Bu ev kiminmiş kız?
Dur.
Hı?
Benim kart. Oo, çok güzel. Bella.
Kat here.
Nereye? Ama bu başkasının evi, alamayız.
E, kiralık mı bilmiyorum ki. Ay birileri yaşıyor burada, gördüm. Yok, kiralık değil burası.
Aa, ev sahibi bak bize ev, bunu vermek istiyormuş.
Size bunu
Alalım mı sence?
tamam da ama yine de bundan kabul edebilir miyiz?
Bilmem.
Sen seç abla.
Biz evden kovdu sonuçta. Alalım gitsin parasını.
Evet.
Tamam.
Ver şöyle alayım.
Alalım mı?
Aldım ben. Aa buraya, buranın bay bay ev sahibi.
Teşekkürler edecektim ama gitti.
Bir şey olmaz.
Kaçtı hemen.
Evet, kaçtı hemen.
Gidemeyiz mi yanına kız?
<laughs> Gideriz.
Gel gel.
Aa bu parayla şey alırız.
Ev alırız kendimize.
Güzel bir şu ev gibi alırız değil mi?
Nereye gitti? Kayboldu gözden, gördün mü?
Evet.
Üf, teşekkür dedim. Şurada sanki.
O değil.
Değil mi?
Değil bu.
Tamam gel o zaman. Bir teşekkür edemedik ama ya. Ayıp oldu sanki.
Evet. Ama paralarım taç taç.
Gel buradaki evi alalım mı?
O.
Buradan bir ev alalım mı sence?
Olur.
Hadi bakalım sen al.
Tamam. Şuraya parayı koyayım mı? Ama yarısını koyayım. E, yarısıyla da araba alırız.
Olur. Güzel olur bence.
Değil mi? Çünkü bir yerlere giderken hep bisiklet falan kullanıyoruz.
Ama bisiklet kullanmak daha güzel.
Ama yeter diyorum artık. Araba istiyorum ben.
Tamam hadi al bakalım evi.
Şöyle. Şu mu şu mu?
Hmm, bilemedim ki hangisini seçsek.
Şu bence.
Yukarı doğru çık bakalım. Hmm, seçemedim ben ya. Ha şu evde bak değişik.
Hangi?
Bu ev.
Ya bu tır.
Nereden biliyorsun sırt olduğunu? Böyle bir ev hiç yaşamadık ki biz.
Biliyorum. Biliyorum ben e, WhatsApp'ta görmüş.
Hmm, tamam bakalım hangisini istiyorsun al.
Bu güzel. Yok. Şu güzelmiş.
Tamam.
Alayım şuraya parayı koyayım. Tamam biraz.
Arabamızı da yarın sabah alalım. Şimdi akşam oldu artık, evimize girelim.
Evet.
Hadi.
Bak ne güzel değil mi? Güzel bir ev. Bak bak bak.
Güzel evet. Bak havuzumuz da var.
Kocaman. Oo!
Bak spor aletlerimiz bile var artık.
Spor.
Kız zorlama kendini. Kolun belin ağrıyacak. Kalk hadi kalk.
Belim ağrıdı abla.
Ya dedim sana benim.
Aa burada şey varmış. Havuz.
Demin ki eve girdiğimizde söyledik ya, söyledim ya kardeşim burada havuz var diye.
Görmedim. <laughs>
Bak bir de arka bahçemiz var.
Aa, girilmiyor.
Evet.
Hani? Oo, şey var.
Bak giriliyor ya bak.
Oo, oo.
Salıncağımız var.
Evet, ben bineceğim ben.
<laughs>
Aa burada da manzara var. Bak nasıl?
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Burası nere kız?
Ay nereye düştü?
Atladım.
Ben atlayamam.
Dur bak.
Ay abla buraya çıktım ben.
Dikkat et.
Ya ne yapacağım abla ben?
Burası neresi ki?
Ne yapacağım?
Gel bakalım dur.
Ya abla beni tut.
Çıkmasaydın. Niye çıktın?
Tutar mısın beni? Ay!
Heh, tuttun.
Heh. Hmm, burası neresi?
Oo!
İş yeri herhalde.
Oho, şimdi bir güzel şey yapalım.
Hı.
Oh, güzel olayım. Aa, kapkara bir şey oldum. Ne oldu?
Kapkara fazla durursan orada olacağım o.
Düzelir mi?
Zamanla güzelir.
Düzeldi. Orası ne?
Bilmiyorum ki, gel bilmediğimiz yerlere girmeyelim. Eve gidelim, eve gezelim.
Tamam.
Evimize gidelim istek.
Aa, böyle bir şey oldu.
Ne? Aa, değiştirmişler.
Evet.
Niye değiştirdiler ki bir anda?
Ben değiştirdim.
Sen nasıl değiştirdin?
Şurada bir düğme vardı. Ee, üç tane bir düğme vardı. Böyle bir şeyler olabiliyor mu?
Gel tamam, sonra sahibi gelirse kızar.
Evet.
Biz kendi evimize gidelim.
Belki evimizin, hani bizim evimizin sahibi vardı ya.
He.
İşte o, o, o olabilir buranın sahibi de.
Bilmem.
He, ben e, onu şeyden Instagram'dan görmüştüm, öyle diyor.
Hmm.
Aa, dilenci. Aa.
Kız kim bu? Havuzun içinde birini gördüm sanki ben.
Nasıl?
Ne bileyim. Bana mı öyle geldi?
Var. Bu kim? Kim ya?
Ay.
Kim? Hayal mi gördüm ben yoksa? Damla varmış.
Damla mıymış adı?
Evet. Damla.
Aa, değişik bir ev almış kendine.
Hı. Ev değil bu.
Çadır işte, pardon.
Çadır değil. Başka birinin çadırı. Lütfen bir şeyler yazıyor.
Bak değiştirdi ama kendine yeni bir ev aldı, gördün mü?
Tamam da başka birisinin şeydi o da. Dilenciydi. Dilenci para vererek mi yoksa?
Ver hadi biraz verelim.
Tamamdır. Şeyden yapıyorum.
Evden hadi al getir. Verelim olmaz.
Hmm, alayım şuradan. Parayı aldım. Getireyim. Alın. Alın.
Tamam hadi gel kardeşim, evi gezelim.
Tamam.
Baksana mutlu oldu sanırım.
Evet. Bak zıplıyor. Mutlu olmuş.
Evet. Diğerinin elinde de bir sürü para var ha.
Oo.
Nereden buluyorlar bu kadar parayı?
Aa, bak sevindi.
Ay mutlu oldu, gördün mü? İyi yaptık, iyi verdik ha.
Evet. İyi yaptık.
Evet. Birini mutlu etmek çok iyi bir şey.
Evet.
Bak teşekkür ediyor.
Evet.
Bak başka birisi daha çok para veriyor.
Aa, evet.
Bizden gördüler, o, o da veriyor.
Evet.
Böyle iyi insan olmak gerekiyor arkadaşlar.
İyi. Evet. İyiliksever olmak lazım.
Yoksa dünya çekilmez bir hale gelir.
Evet. Bir de çöpler yere atılıyor.
Hı.
Lütfen arkadaşlar böyle yapmayın.
Evet.
Dünya pis olmasın. Güzel bir dünyamız olsun.
Evet. Pis bir dünyada yaşanmaz.
Evet. Ama bak bu mor havuz var ya, bu pis havuz.
Ha.
<laughs> Bu pis bir havuz.
Yani dışarıda olduğu için pis.
Evet.
Bizim evin içindeki havuz her zaman temizlenecek ama.
Evet, temiz aslında.
Yoksa mikrop kaparız biz de.
Aslında şu an temiz değil. Ama atladım.
Neyse. Yarın temizletelim.
Yanlışlıkla.
Kapıyı kilitledi kardeşim.
Evet. Tamam, şöyle kilitledim.
Aa, burada ne var? Garaj var.
Garaj dururuz. Şu yanda ne var?
Hı. Orası, evet.
Aa bak burada da bir oda var.
Burası benim mi olsun?
Olur. Burada sen yatarsın.
Dur.
Ne?
Ama üst kat da var. Yani üst katta da yatak mı vardır acaba bilmem ama olabilir.
Tabii üst kata da bir bakalım ne var ne yok. Ama bak burada bir tane kütüphanelik var.
Aa, bir tane daha yatak var.
Kütüphanelik var burada.
Kim?
Kitaplar falan.
He, burada da eşyanı yok edebilirsin diye bir şey tuş koymuşlar.
Ne gerek var? Niye yok edelim ki?
Hayır. Yani birileri kasa koyuyor ya bazenleri.
Hmm, olur.
Onu, onu yok edebilirsin diye koymuşlar. Bu, e, bu bebeğe basınca da bebek şeyi oluyor. Neydi? Bebek e, malzemeleri oluyor.
Aa baksana kardeşim.
Parti var.
Parti sanki var.
Evet, parti yazıyor orada. <gasps> Koş koş gidelim.
Oda izni ver bana. Yok oda izni ver ama. Sen bana oda izni verme.
Bir şey oldu.
Hı.
Açtım mı? Oo!
Baksana.
Atlayacağım ben.
Rengarenk ışıklar var. Gel buradan gitmeyelim kardeşim.
Oo! Atladım ben.
Bak hiç sözümü dinlemiyorsun ama sen benim.
Ben de seni kucağıma alayım. Dur gel.
Yok geliyorum ben.
Tamam. Parti Damla.
Ay ne güzel ışıklar yapmışlar.
Evet, Damla'nın partisiymiş.
Parti var yazıyor zaten evde.
Bak no.
Ama bir de no party yazıyor.
No parti derken no yirmi iki parti gelin falan demeye çalış.
Belki de bilmiyorum.
Bak yazıyordur.
Ama giremiyoruz, kilitli.
No yirmi iki parti var. Bak.
Evet ama kilitli giremiyoruz.
Ya.
Bize izin vermiyor evet.
Yeah.
Neyse artık.
Neyse artık.
Ama peşinden gidebiliriz belki.
Açabilir misin?
Aa, bak açtı.
Oo, açtı. Çok teşekkürler.
<laughs> Evi de güzelmiş ama.
Şöyle. Evet.
Ama bu camların üstünde yürümek biraz insanı korkutuyor sanki.
Evet.
Gelin diyor, nerede?
Aç.
Ha, bak.
Evet. Ha.
Birileri daha gelmiş partiye.
Evet. Güzel giyinmişler bunlar da.
Oo, bayağı güzel. Ama baksana birisi kıpkırmızı olmuş.
Evet.
Kıyafeti var.
Evet. Çok güzel. Kırmızı.
Evet.
Aa, bu da güzelmiş. Bak bu üstte kahverengi.
Evet, çok değişik.
Evet. En güzeli kim burada?
En güzel. Tabii biz daha güzel.
Evet. Biz en güzeliyiz. Dans edelim o zaman.
Tamam. Yani sonuçta partiye geldik. Dans edelim değil mi?
Evet. Hadi T T yapalım.
Oo, baksana.
Aa, birisi ama e, yabancı galiba.
Oo, parti başlasın.
Hadi parti başlasın.
Parti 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 sani.
Parti sorry.
Oo, haydi.
Uhu. Ne güzel, ne güzel. Partilerim ne güzel. Uhu.
Yuuu.
Çok eğleniyoruz değil mi?
Cumbala cumbala cumbala. Evet. Cumbala cumbala cumbala. Hoppa.
<laughs>
Hoppa gamgastay. Dur. Hoppa gamgastay. Nasıl yapacağız?
Bak herkes parti dahil olup dans etmeye çalışıyor.
Hoppa gamgastay. Tey tey tey.
Hey.
Hoppa gamgastay. Hoppa gamgastay. Hoppa gamgastay. Hoppa gamgastay. Tay tay tay. Neden dışarı çıktın abla?
Dışarıda bir şey gördüm sandım da.
Yo. Ne alaka?
Ne bileyim.
Hmm. Araba alacaktık hani.
Ay evet, alalım bir tane araba.
Olur. Gel arabacıya gidelim. Dur. Ee, şey şuradaydı para. Bak hala bu kadar falan kaldı.
Tamam, paramızı aldım. Tamam o zaman araba almaya gidelim hadi.
Evet hadi gidelim. Gel abla. Biz dur.
Neredeydi arabacı?
Ee, kaykayımı alıp da gidelim. Gel neredesin?
Tamam yürü sen.
Dur. Yok yok seni taşıyayım da.
Yok yürü hadi.
Çünkü ama sen zor yürüyorsun.
Ben gidebiliyorum. Yok sorun değil, gidiyorum ben böyle.
Tamam.
Ben hala bir şey göremedim ben.
<laughs> Göremiyor. Sen göremiyorsun. Bak burada. Buradayım. Bak burada. Bak bu.
Aa evet.
Ya bunu alak mı?
Olur.
Dur.
Parasını ödeyelim bence, hemen alalım.
Dur bakayım.
Hmm, hangisini seçsek? Model gösteriyorlar bize. Hmm, güzel bir araba seçelim ama.
Evet.
Pembe olabilir aslında.
Bu mu?
Evet.
Hayır ama o olamaz. Ee, o daha da çok paralı.
Hmm. Anladım. Bizim o kadar paramız kalmadı.
Evet.
Bize göre bir şey bulmalım.
Milyon milyon. Onlar milyon kilit.
O zaman buralardan bir şey seçeceğiz. Bak bu olur.
Evet, tamam.
Alalım mı?
Ee, ama burada doğamıyor. Gel şuraya koyayım.
Aşağı. Biz beğendik ve bunu aldık.
Uhu! Evet, rengini de değiştirebiliyoruz. Şuraya koyayım da dur parayı.
Para, parayı bırak ya. Sonra arabamıza binelim.
Tamam. Geldim arabamıza.
Bindim ben de arabaya. Uuu, hadi bakalım gidiyoruz.
Pembe yapayım mı?
Renginde olur.
Uh, oh, bu araba bu araba ne?
Aa, birisi daha geziyor buralarda galiba.
Güzelmiş.
Evet.
Ama bizimki daha güzel.
Bence.
Bizim evimiz de güzel, arabamız da harika.
Hadi inelim arabadan. Sen arabayı park edersin.
Dur. Park edeyim de. Sen yine in istiyorsan.
İndim.
Dur.
Oo!
Ay, ne oldu?
Oo! Nasıl öyle yükseldi araba?
Bilmiyorum. Otomatik o kapanıyor şu an. Kapandı.
Hadi gel o zaman şöyle.
Gel. Arabamızı da aldık. Yemek yiyek mi biraz? Karnım acıktı çok benim.
Olur, hadi gel ben sana bir şeyler
Ben hazırlarım abla.
İyi sen bilirsin. Hazırla bakalım, sofraya getirirsin bir şeyler.
Şöyle. Dur bakayım. Şuradan. Tamam şunu. Şunu da şura. Dur. Ne istersin? Ee, sucuklu ee, bu mu yoksa?
Sosisli ekmek istiyorum.
Tamam. Şöyle. Tamamdır. Şunu bir pişireyim bir de. Tamam.
Biraz bekler misin?
Tamam.
Şöyle pişmesini bekliyorum tavada. Şöyle şey yapayım. Döndüreyim. Hop döndürdüm. Tamam pişti.
Getir bakalım.
Güzel olmuş mu?
Bakayım tadına. Hmm, güzel. Eline sağlık.
Nom nom, çok güzel olmuş. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim canım kardeşim benim.
Bu kim? Aa, bu kim?
Ha, demin dolaşıyordu ya peşimizde.
Evet partici.
Buraya çıkmaya çalışıyor demek ki.
Evet partici o.
Evet.
Nom, nom, nom. Elime.
Partiyi çabuk bitirmiş demek ki. <laughs>
Evet bak parti yazmıyor artık onun eli.
Evet.
Ay.
Teşekkür ederim kardeşim. Ben doydum.
Rica ederiz. Ay elime sağlık ya. Çok güzel yapmışım. Ay şöyle tabakları alayım koyayım. Tamam koydum. Eline, elime sağlık.
Hı.
Afiyet olsun bana. Afiyet olsun.
Afiyet olsun sana. Bak yine bu gelmişler arkadaşlar.
Aa, bu bizim ev sahibi değil mi?
Geziyorlar buralarda. Yok kız, sen benzettin herhalde.
Dur. Ev sahibi bildiğim bu.
Ne işi varmış yine burada?
Evet ev sahibiymiş.
Hediye mi vermeye çalışıyor sana?
Yok şey veriyor. Aldım.
Hmm, ne bonkör e, şeymiş, ev sahibiymiş.
Teşekkür ederim.
Eve bırak gel hadi.
Evet. Tamam. Bu şeymiş. Taco. Tacos. Ay taco mu ne? Taco işte. Şuraya bırakayım. Birisi de hani Damla diye birisi parti yapıyordu ya. O da bana şey verdi.
Ha.
Kutu. Hediye. Bakayım açayım bakalım. Ne çıkacak? Açtım.
Ne çıktı içinden? Boş muydu?
Yok. Süpürge çıktı.
Süpürge mi vermiş bize?
Süpürge değil.
Merdiveni ne yapıyor burada?
Bilmiyorum.
<laughs>
O koyuyor galiba. Yerlerimi süpüreceğim böyle.
Tepesine çıktı. Ne yapmaya çalışıyor bu? <laughs>
Bilmiyorum. He evin üstüne çıkmaya çalışıyor. Kasamızı mı patlatacak?
Bu o kadar da değil ama. Olmaz.
Aa, oldu canım.
Olmaz öyle şeyler.
Hayır. Hayır. Girecek evimize girecek. Evimize giriyor. Aa!
Aa, kitleyelim evi bence. Gel. Kitle evi.
Bence de.
Kitle evi kız çabuk.
Oy.
Kitledin mi?
Dedim de ama bir de
Ama bak girmeye çalışıyor. Ne yapıyor süpürgeyle hala? <laughs>
süpürge verdi. Bu ne arkadaş ama ya.
Yani.
Al, al. Süpürge nedir? Hediye olarak süpürge mi verirsin sen bana? Al sana, al sana, al sana.
Al sana. Al sana.
Al, al.
<laughs> Bence bu da huysuzluk peşinde.
Oo. Evet ya, bu nedir arkadaş?
Ama artık burası bizim kendi evimiz. O yüzden sorun olmaz.
Evet, süpürge veriyor.
Aa bak değişik değişik arabalar da geçti.
Evet. Aa bu ne? Kız girmeye çalışıyor.
Hmm.
Ne yapacağız?
Kötü çocuk seni.
Dur, arabaya bakalım mı? Senin araba...
Tamam hadi çıkalım bakalım.
Ay gelmesin, içeri girmesin.
Zaten çıkacağız. Çıkınca kilitlersin yine evi.
Tamam. <laughs> <laughs> Bu hediye vermeye çalışıyor bana.
Ama ikide bir olmaz ki, ne gerek var? Gel hadi boş ver sonra.
Bakayım. Dur, güzel bir şey miymiş? Alayım.
Tamam hadi bak bakalım.
Aldım. Şöyle açayım.
Ne varmış içinde bu sefer? Ha, bana da verdi.
İnek törpüsü. <laughs>
İnek törpüsünün ne işi var? O inek törpüsü değil ki.
Ya sabır, inek törpüsü verdi. Böyle şey inek törpüsüdür. Çünkü ben bak.
Bence o maden aramak için bir şey.
<laughs> Yok.
Para falan, altın.
Hayır. Hayır, ne alaka? Bunu biliyorum ben. İnek törpüsü.
<laughs> Eylül iyice zıvanadan çıktı. Tuhaf tuhaf şeyler söylüyorsun. Öyle şey mi olur?
Hayır, bu inek törpüsü.
Ne diyor bu arkadaşlar? Ay! Gördün mü? Bomba patlattı.
Aa, sin, sinyal verdi bir sinyal.
Ya gördün mü? Sinyal veriyor işte.
Oo.
Kesin buralarda altın var. Gel biz altın aramaya gidelim. Ha? Evet.
<laughs> Çok komiksin. Bu inek törpüsü.
Gel biz altın aramaya gidelim. Hadi kardeşim. Dedim sana bu altın aramak için.
Ha, ben hala inanamadım ama.
Evet.
Bakayım.
Arkadaş da bizi bırakamıyor.
Düt düt düt.
Demek ki altın bulmak istiyor.
Düt düt ediyor. Altın var galiba burada. Bakayım.
Arkadaşlar.
Altın buldum.
<laughs> Altın mı kız o para?
Para. Para buldum.
<laughs> Parayı nasıl bulsun o dedektör? Altın bulur anca.
Buluyor, buluyor.
<laughs>
Ay.
Biz şimdi altın aramaya gidelim kardeşim, tamam mı?
Evet. Tamam.
Al dedektörü eline. Biz altın aramaya gidelim. <laughs> Biz şimdi altın aramaya gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi. Evet.
Dedektörümüzü de aldık elimize, altın bulacağız.
Altın bulacağım. Altınlarım benimdir.
Umarım, umarım buluruz.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.
Sonraki videolardan görüşmek üzere. Like, like, like. Bye bye.